Önemli bir son dakika gelişmesi. Dev maçın hakemi belli oldu. Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasını hakem Halil Umut Meler yönetecek. Hemen sıcağı sıcağına bu gelişmeyi sormak isterim tabii. Hakemlerin camialar tarafından bu kadar tartışıldığı bir dönemde Halil Umut Meler tercihini nasıl yorumlarsın?
Mecburen. Mecburen.
Yapay olmayan zeka
<clears throat> Evet, yapılmış hamle.
yani çok net belli bir şeydi zaten yani Halil Umut Meler tercihi. Yani şu anda federasyonun elindeki hani en güvenilir hakem diyebilirim en azından kendileri açısından bakıldığı zaman ve iki tarafın da herhalde en az tepki gösterici hakem diye düşünüyorum. Çünkü her hakeme bir tepki var. En azı olarak belki Halil Umut Meler'i söyleyebiliriz burada.
Elde çok fazla bu seviyede maç yönetebilecek hakem de bulunmadığı için hakemlerin bazıları da tırnak içerisinde ambargo denilen bazı o kırmızı çizginin kenarında olup da bazı maçlar atanamadığı tablonun içerisinde de bulunanlar var.
Evet.
Ve işte geçtiğimiz hafta gördüğümüz gibi bunun dışına çıkıp Kadir Sağlam ve benzeri bazı hakemleri attığınız zaman da sahaya onlar da o baskı ortamını kaldıramadığı zaman sorun yaşanıyor. Halil Umut Meler'in o şiddet vakası sonrasında ziyaretine giden başkanlardan biri olan Ali Koç, Sayın Başkan Ali Koç'un da <coughs> İzmir'de evine ziyaret ettiği bir dönemin ardından artık burada Halil Umut Meler'in yapacağı olası umarım olmaz ama hatalar sonrasında bir şekilde konunun kamuoyundaki yansımaları biraz daha aşağı seviyede kalacaktır. Bence stratejik bir atama.
VAR hakemi de tabii ki önemli burada bu arada. Yani VAR hakeminin kim olacağı da.
Bu talihsiz olayın ardından da Trabzon Beşiktaş Galatasaray maçından sonra ikinci dev maçı Halil Umut Meler'in.
Evet. Basın toplantısına dönecek olursak dönelim mi, konuşalım mı?
Şöyle yapalım. Dev maçın hakemi belli oldu dedik. Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasını Halil Umut Meler yönetecek. Bir virgül koyalım. Bir araya gideceğiz.
Tamamdır.
Sonrasında devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Aspor ve Aspor Radyo ortak yayınında Onur Özkan ve Taner Karaman'la birlikte ikinci saatimize başlıyoruz. Bir virgül koymuştuk. Bu arada bir kez daha altyazımızı sesli olarak dile getirelim. Dev maçın hakemi belli oldu. Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasını Halil Umut Meler yönetecek. Bunun değerlendirmesini yaptık. Birazdan mücadeleyi de konuşuruz. Ama özellikle camialar arasındaki bu birbiri ardına gelen demeçlerle ilgili dün Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un yapmış olduğu basın toplantısında sarf ettiği sert sözler. Bununla ilgili değerlendirmemize devam edebiliriz Onur Özkan.
Yani evet, geldiğimiz nokta artık bizim bile düşünemediğimiz bir nokta. Evet, yani bundan bir ay evvel, iki ay evvel konuştuğumuzda her geçen gün gerilimin artacağından bahsetmiştik. Ligin sonuna doğru daha da yükselecektir bu ama artık geldiğimiz nokta bambaşka bir nokta. Dediğim gibi yapılan açıklamaların artık futbolla, sahayla bir alakası kalmadı. Tamamen camialara hedef alan, son derece gerçekten de suçlayıcı ama ağır ifadeler kullanarak suçlayıcı artık konuşmalar dile gelmeye başladı ve 120 yıllık iki camia arasındaki bu ayrışma, bu düşmanlık çok ileri boyuta taşınmış vaziyette. Bu beni endişelendiriyor. Çünkü şunu net görüyorum sosyal medyada, artık rakip değil iki takım sanki birbirine düşman durumuna gelmiş vaziyette. Ve Allah korusun iki tane de derbimiz var. Yani istemediğimiz olaylar olursa iki camiayı yöneten iki başkan bundan bir sorumluluk alacak mı? Yani ben bunu merak ediyorum. Şimdi siz bir camiayı düşmanlıkla suçluyorsunuz. Çanakkale'deki düşmana benzetiyorsunuz. Siz diğer rakibinizi alıyorsunuz, bir terör örgütüne benzetiyorsunuz. Şimdi bu durumda Allah korusun yarın bir gün bir taraftar rakip takım taraftarının burnunu bile kanatsa çıkıp iki başkan ne diyecek burada? Bence bir şey demeyecekler. Bu sorumluluğu almayacaklar. O yüzden de birinin artık buna dur demesi gerekiyor bence. Evet, atışmalar olacak. Mutlaka olacak. Sosyal medya paylaşımları olabilir, karşılıklı demeç savaşları olabilir. Futbolun içinde kaldığı müddetçe bunda bir sıkıntı yok. Ama son gelinen noktada artık bunun dediğim gibi frenlenmesi, durdurulması gerekiyor. Bunu kim yapacak bilemiyorum tabii ki. Belki dediğin gibi iki başkan bir araya gelebilir. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. İki başkanın bir araya gelmesi de sorunları çözmeyecektir. Çünkü günün sonunda iki camiayı yöneten başkanların farklı hedefleri de oluyor. İşte bir seçim odaklı açıklamalar olabiliyor. Şampiyonluk yarışına odaklı açıklamalar olabiliyor. Yani iki başkan birbirini çok da sevse emin ol ki buna benzer açıklamalar gelecektir. Yani ben şunu düşünmüyorum mesela. Sayın Ali Koç ve Sayın Dursun Özbek ikisinin arasında çok büyük bir sorun yaşandığını ben bireysel olarak düşünmüyorum. Yani ben Riyad'daydım. İki başkanın bir araya geldiği zamanki diyaloglarını da şahit olduk. Telefonla ya da yan yana. Yani oradaki diyaloglarla dünkü açıklamalar 180 derece birbirinden farklı. Bu anlamda iki başkanın da samimi olmadığı kanaatindeyim ben. Burada dediğim gibi camiaları belki konsolide etme amaçlı, belki şampiyonluk yarışında avantaj sağlama amaçlı açıklamalar olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi artık iş bence farklı bir boyuta ulaştı. Burada bugün itibariyle buna bir çizgi çekip, çok kalın bir çizgi çekip yarın artık bu tartışmaları yeniden saha içine taşımak gerekiyor bence.
Taner, senin yorumun ne olur demeden önce hemen bir Galatasaray Spor Kulübü'nün yapmış olduğu açıklamayı da, yazılı açıklamayı da Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un açıklamalarının ardından ekrana getirelim.
Evet.
Evet, Galatasaray'ın açıklaması da bu şekilde. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a yanıt resmi hesap üzerinden geldi. Haksız hakem kararlarıyla kazananların mahcup olup sessiz kalması gerekir ifadelerini kullandı Galatasaray Spor Kulübü açıklamasında Taner.
Yani Onur Özkan'ın söylediklerine ek ne söylesem diye düşünüyorum. Ama hakikaten de geçmişte yaşadık. Gelecekte de yaşama ihtimalimiz olan vakalar lütfen olmasın. Bu camialar şu anda Takribi 40-50 milyon tane insanın doğrudan ilgi odağı olduğu bir iki camianın temsiliyetini yaparken birbirlerine vatan, millet üstünden ithamlarda bulunuyor olmaları, terör yakıştırmalarında bulunuyor olmaları, bir diğer taraftan bunlar vatanı da düşünmüyor, milleti de düşünmüyor gibi söylemler gibi gerçekten de çok kabul edilir olmayan söylemler. Sayın Başkan Ali Koç bazı transferlerle alakalı dedi ki aslında tırnak içerisinde usulsüz yaklaşımlar var dedi. Fenerbahçe Kulübü eğer usulsüz bir transfer girişimi varsa karşısında bulunan bu camia SPK'ya tabi olan borsaya açık bir şirkettir. Başvuruda bulunursunuz, biter. Nasıl karşı taraf Galatasaray cephesi de o bölgeden bazı hukukçu dernekler Başkan Ali Koç'un söylemlerine dönük dava açacaklarını açıkladılarsa iki taraf da bunu varsa ithamları, varsa bildikleri ve gerçekten de hukuki zemin altında bir problem olduğunu düşünüyorlarsa burada gerçekten vatan millet düşünen varsa buyursunlar bunu hukuk önüne taşısınlar. Böyle kamuoyu önünde dün Sayın Başkan, yarın Dursun Özbek, bir önceki gün başka bir başkan, kamuoyu önünde ulusal bir ekranda aynı zamanda milyonlara hitap ederken böyle bu sözler, bu cümleler bana çok garip geliyor. Ama tabii ki de kongreye giden iki camia ve iki tarafın da kendi duygularından çok kongre üyelerinin ve taraftarların duygularıyla hareket ettiğini düşünüyorum. Şimdi Sayın Başkan Ali Koç ve Sayın Başkan Dursun Özbek'in iş hayatlarının ya da kameralar arkasındaki diyalog ilişkilerinin böyle olduğuna inanan var mı aramızda?